Merhaba sevgili dostlar. Evet, otuz Kasım Salı günü yorumlamak üzere yeniden karşınızdayım. Fakat günlük yorumuna geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Dünkü videomda Merkür Güneş kavuşumu ile ilgili sohbet etmiştik hatırlarsanız. Cazimi mi, Güneşin kalbinde mi Merkür değil mi? Olumlu etkiler mi alacağız, olumsuz etkiler mi alacağız? Bununla ilgili bir anket düzenlemiştim e, ve storylerde paylaşmıştım. Bazılarınız geri dönüşler de yaptı aslında, e, çok güzel oldu, çok teşekkür ederim. Fakat e, gerçekten sonuca ulaşmak için daha çok veriye ihtiyacım var. O yüzden sizden ricam lütfen e, o story'de oyunuzu verin lütfen. Pazartesi sabah saatleri sizin için iletişim açısından olumlu mu geçti, olumsuz mu geçti? Siz oylarınızı bekliyorum sevgili dostlar. Şimdilik durum bu arada yaklaşık yüzde altmış e, olumlu, yüzde kırk kadar olumsuz oy var. E, fakat dediğim gibi daha çok e, oy olması gerekiyor. Gerçekten hani istatistiksel veri olarak sayılması için. E, oy verirseniz çok mutlu olurum sevgili dostlar. Dedikten sonra bugünün yorumuna geçiyorum. Yani hangi gün konuşuyoruz? otuz Kasım Salı günü. Ve e, yoruma başlamadan önce size tabii ki haritayı göstermek istiyorum. E, döndürüyorum kamerayı bilgisayarıma şu anda. Evet, şimdi bakın arkadaşlar, e, Ay Terazi burcunda e, güne başlıyoruz sevgili dostlar ve burada e, Vindemiatrix sabit yıldızının enerjisini alıyor Ay. Böylece bütün güne bu enerji yayılmış olacak. Evet, haritada başka neler var bir bakalım. Bakın sabah saatlerinde Ay aslında Merkür'e ve Güneş'e güzel olumlu bir açıda güne başlıyoruz. Bununla beraber Ay Satürn'le de bir trine yapıyor. Bu da çok güzel. Başka bugün tabii Mars, Uranüs değil, Mars Neptün'le güzel açısı var. Dolayısıyla bunun etkisi olacak. Fakat sabah saatlerinde hala retro gözüktüğüne bakmayın arkadaşlar. Öğlene doğru Neptün S pozisyonda olacak. Bunu birazdan yorumlayacağım. Ve ilerleyen saatlerde Ay e, yaklaşık yirmi yirmi bir derecesine kadar ulaşacak. E, akşam saatlerinde, akşam geç saatlerinde ve burada Venüs'le bir kare açısı olacak. Sonrasında ise gökyüzü sertleşmeye artık başlayacak sevgili dostlar.
Şimdi e, öncelikle e, ayın Vindemiatrix enerjisiyle beraber güne başladığına göre bütün güne bu enerji yayılabilir. E, bunun için aslında birazcık bu yıldızdan bahsetmem gerekiyor ama çok yüzeysel, kısa geçiyorum. E, normalde çok e, sevdiğimiz bir yıldız değil arkadaşlar. Depresyon verir. E, aslında dulluk yıldızı olarak geçiyor. Yani burada hem eş kaybı, baba kaybı, boşanmalar veren bir yıldız. Biraz böyle uğursuz bir yıldız açıkçası. Başka neler verir? Böyle rezaletler yaşatabilir, skandal e, ilişkilerde ya da daha farklı konularda böyle skandalvari bir takım olaylar getirebilir. Bakalım hani kolektif anlamında haberlerde e, ne gibi skandallar acaba yarın karşımıza çıkabilir? Dışında bu yıldız aslında e, tacizle de alakalıdır arkadaşlar. Başka ne söylenebilir? Çalınan eşyalarla alakalıdır e, ve e, bir yerden bir yere kaçmakla alakalıdır. E, bu anlamda biraz dikkatli olunmalı. Yarın bunu da söyledikten sonra e, günün majör açılarına bir bakalım arkadaşlar. E, şimdi e, Ay Terazi burcunda devam ediyor e, seyrine. Dolayısıyla yine ana konularımız terazi konuları tabii ki. Bu da ilişkilere işaret ediyor, ilişkiler. Bunun dışında e, daha böyle kreatif, yaratıcılık e, gerektiren işler, e, adaletle alakalı, arabuluculukla alakalı, e, mahkemeler vesaire gibi yasayla alakalı bir takım konular aslında gündemde olabilir. E, bununla beraber aslında bana sorarsanız çok da güzel açılarımız da var. Bunu göz ardı etmeyelim. Çünkü güne başladığımız saatlerde Satürn'ün güzel destekleyici açısı var. Bununla da bitmiyor. Güneş'le güzel bir açısı var. Orada bu arada Güneş Satürn arasında da sekstil bir açı var. Gayet güzel. Merkür'le olumlu bir açısı var. Tabii burada hani Merkür'ün artık Güneş'ten de uzaklaştığına göre hani yanık olduğunu unutmamamız gerekiyor. Ee, ama tabii aynı zamanda Merkür'ün Şiron'la da güzel bir açısı var. Dolayısıyla hani şöyle bir genel baktığımda aslında gerçekten fena bir gün değil arkadaşlar. Özellikle de e, haftanın geri kalanını düşündüğüm zaman bence bugünü biz gerçekten çok iyi kullanmalıyız. Oldukça iyicil bir gün olduğunu söyleyebilirim. Yani daha fazla e, ne söyleyebilirim aslında?
Bugün yani Salı günü aslında başlayacağımız işlerde oldukça iyi sonuçlar alabiliriz arkadaşlar. Ee, Satürn'ün desteğini unutmayalım. Ee, gerçekten burada vereceğimiz emeğin karşılığını alıp böyle kalıcı sonuçlara ulaşmamız mümkün. Bu anlamda oldukça, oldukça güzel. Ee, Merkür'ün yanık olduğunu böyle bir aklımızın ucunda tutalım. Dolayısıyla iletişim kurarken biraz böyle e, kontrol e, altında olalım. Hani e, hani ne konuştuğumuzu bilelim. E, eğer bunu başarabilirsek gerçekten iyicil bir gün. Birçok başlayacağımız iş aslında e, güzel e, şeye e, bizi götürecek. Yani iyi sonuçlara götürecek. E, mutlaka bu anlamda bugünü iyi kullanmalıyız arkadaşlar. Hatta Şiron'un da oradaki desteği belki şifa da getirebilir bize. Çünkü e, hem fiziksel olarak hem de ruhsal olarak e, şifalanabileceğimiz bir gün aslında Salı günü arkadaşlar. E, bunun dışında tabii burada e, özellikle alacağımız kararlar e, ya da aklımıza gelen bir takım fikirler e, ya da yapacağımız anlaşmalar, sözleşmeler e, geleceğe dönük aslında bizim için faydalı olabilir. E, tabii şimdi gün içinde aslında dün akşamdan beri kesinleşen bir açı var ki e, şey Neptün Mars arasında bir trine açı var. Bu önemli ve e, bugün Salı günü öğlen saatleri itibariyle Neptün S pozisyona geçiyor. Şimdi bunun anlamı ne biliyor musunuz arkadaşlar? E, hani uyarı yapıldı ya, okullarda kapandı ya, büyük bir fırtına bekliyor. İşte bu açı tam da bununla alakalı. Hatırlarsanız birkaç gün önce yine çektiğim günlük paylaşımımda şöyle bir şey demiştim. Arkadaşlar çok sıkı yağışlar geliyor, önlemlerinizi alın demiştim. Bu açıya bakarak bunu söyledim sevgili dostlar. Evet, yani çok acayip bir hava. Bir taraftan lodos var, işte çok sıcak, inanılmaz sıcak ama inanılmaz rüzgar var. Ee, birazcık bu anlamda sıkı bir gün bekliyor bize. Yani umarım büyük bir sorun yaratmaz ama Neptün S pozisyondayken dikkatli olmakta fayda var sevgili dostlar. Şimdi bunun dışında günün ilerleyen saatlerinde, akşam saatlerinde Ay Venüs'le kare açı kuruyor.
Ve ne yazık ki bu noktada artık gökyüzünün sertleştiğini söylemek mümkün sevgili dostlar. Haftanın geri kalanı biraz sıkıntılı gözüküyor. Zaten bu yüzden ben bugün için oldukça iyicil bir gün olduğunu söylüyorum. Çünkü haftanın geri kalanı biraz daha sert gözüküyor. Şimdiden bu anlamda uyarmak istiyorum. Yapacağınız işleri bugün halletmeye çalışın sevgili arkadaşlar. Şimdi Venüs karesi burada hem ilişkilerde hem duygusal anlamda e, sorunlar getirebilir. E, aileyle, e, evliliğinizde, e, anneyle, e, kadın figürleriyle e, yaşayacağınız sorunlara işaret ediyor olabilir. E, bunun dışında biliyorsunuz Venüs ayrıca E, parayla ve maddi değerlerle de e, çok ilgilidir aslında Venüs. Sadece özdeğer duygumuz değil, e, sevgi e, dili değil sadece. E, dolayısıyla bu anlamda da hani o finansal konularda da bazı zorlanmalar yaşanabilir. E, akşam saatlerinde sevgili dostlar burada biraz e, dikkat etmek lazım demek istiyorum. Bir sonraki gün çarşamba günü gerçekten oldukça sert bir gün gibi gözüküyor. Bunu şimdiden söyleyebilirim. Bu anlamda yarını yani salı günü çok verimli geçirmenizi dilerim sevgili dostlar. Oldukça iyicil bir gün. Hani o bahsettiğim handikaplara rağmen ve haftanın geri kalanına göre gerçekten iyicil bir, iyicil bir gün. Buna göre gökyüzü hazır izin veriyorken bu iyicil enerjiyi mutlaka kullanmaya çalışın. Orada kendinize göre bir fayda çıkarmaya çalışın demek istiyorum ve umarım yarın görüşmek üzere. Güzel bir gün olur inşallah herkes için. Yarın mutlaka yine bu saatlerde görüşelim, tamam mı?